Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır vlog çekmiyorum. Yani bu zamana en son çektiğim vlog e, koy vloguydu. Ondan sonra işte Buğra'yla olan İstanbul'daki vlogumuzu atacağım. Ondan sonra ilk defa böyle elime telefonu alıp da video çekiyorum. Çünkü ya bilmiyorum, zaten bu e, yangın hepimizi çok etkiledi. Yangın üstüne bir sürü kadın cinayeti şu bu falan, gerçekten çok etkilendik. Neyse çekemedim ama şimdi e, vloga başlayacağım. Bu vlogda <laughs> şu an bir şey aldım. Vantilatör aldım. Çünkü bu evde durulmuyor artık arkadaşlar. Cehennem gibi burası. Öncesinde bir tane küçük masa vantilatörü aldım. Onu alır, alırken videosunu çekmemişim ama şuraya hemen fotoğrafını koyuyorum. Minicik kutu gibi. Yani önerim size, asla onu almayın. Yani eğer masa başında falan oturup sürekli masa başında iş yapacaksınız, evet çok iyi ama onun dışında gerçekten böyle karşınızda durmuyorsa, aranızda böyle bir iki karış falan mesafe varsa asla ve asla şey yapmıyor. Serinletmiyor. Ee, şimdi büyük bir tane şöyle vantilatör aldım. Bunu kurmayı deneyeceğiz sizinle beraber. Bakalım nasıl becereceğiz. Beceririz, hallederiz ya. Mühendisiz burada. Değil mi? Tripodum nasıl, hemen size şunun <laughs> orada sabitleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır ya görüşüyoruz da işte bu tercihlerim falan filan var. Şöyle olsun şöyle. Hı. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat? Hı? Bir saniye makas alayım.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Şöyle parçaları geldi. Şimdi bunları birleştirelim bakalım.
all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Alt kafesle üst kafes birbirine eş değil lan. Şey nerede? Ha, burada. Alt kafes, alt kafes. Alt kafesle üst kafes eşit değil abi. Aynen Beste eşit değil. <laughs> Eşit değil. Bok eşit değil ama. Gayet eşit ama yok abi, ben oturtamadım. Kaç kere o kenarından çıkardım taktım. Ellerim acıdı ama olmadı yani, yapacak bir şeyim yok ama Besteciğim eşit. Kusura bakma ama eşit maalesef. <laughs> Bunu bildiğim için gerçekten üzgünüm ama yani. Maalesef eşit. Oturmuyor. Şurada bir delik var arkadaşlar. Şu vidayı oraya oturtmam gerekiyor. Ama oturmuyor. Çünkü eşit değil. Eşit değil.
One eternity later.
Arkadaşlar becerdim. Oldu. Oh. <laughs> Evet, artık tüy var ya, her şey uçar ha. Ama bir şey bir şeye çarpıyor şu içindeki şey dönerken. Neyse, iyi iyi güzel ya, hayırlı uğurlu olsun. Yeah yeah. Oh oh oh. Baby, I need to know. Mm-hmm. Arkadaşlar temizlik yapmam gerekiyor, ev süpürmem gerekiyor, çamaşır atmam gerekiyor, edit yapmam gerekiyor, Linux'u kaldırıp tekrardan kurmam gerekiyor. Onun üstüne bir de gazebo'yu tekrardan kurmam gerekiyor, R O S'u kurmam gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor ama ben ne yapıyorum? Sadece boş boş oturuyorum. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Az önce çiğ köfte yedim. Yemez olaydım. Gerçekten yemez olaydım. Hiçbir şey yemeyeceğim. Bundan sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Evet. Bu kararı aldım arkadaşlar. Canım hiçbir şey yemek istemiyorken yemeyeceğim. Yani diyet denmez. Gerçekten bu arada canım hiçbir şey yemek istemiyor. O yüzden hiçbir şey yemeyeceğim. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Ve sadece saat az önce yedide. yedide. Sabahta dokuzda, sekiz, dokuzda kalktım. Hiçbir şey yemedim. Yemeyeceğim de bundan sonra. Çünkü bir kötü oldum. Neyse, temizlik yapmam gerekiyor ama hiçbir şey yapmak istemiyorum. Uf, yapmam gereken her şeyi sıraladım ama onların hiçbirini yapmak istemiyorum. Bok gibi bir günden <laughs> arkadaşlar. Bugün zaten çok kötüydü, biliyor musunuz? Neden? Hemen anlatayım. Ee, karşıdan karşıya geçerken otobüsü el ettim. Yarı yola kadar koştum, el ettim, durmadım. Tamam, eyvallah. Eyvallah. Aradan bir sonra bir böyle beş on dakika geçti. Bekledim güneşin bağrında. Her gün zaten güneşin bağrında bekliyorum. Kapanma sen de bir. Bir şarj iki dakika dur ya. Üf. Sonra e, iki beş dakika sonra diğer otobüs geldi. O da yandan sol şeritte otobüs, sağ şeritte de kamyon var. Beni gördü mü görmedi mi bilmiyorum ama büyük olasılıkla gördü, böyle el kol hareketi bir şeyler yaptı. Kardeşim durak varken bari sollama yapma. Geçme otobüsü, geçme ka- kamyonu, geçme. Durakta dur. O da geçince zaten ben bir yarım saat geç kaldım. Yarım saat sonra okula çıktım. Yarım saat sonra diğer otobüs geldi. Çok sinirlendim. Zaten gün böyle başladı. Ondan sonra yemekhaneye gittim. Hiçbir şey yiyesim yoktu. Kartımda da para var zannediyorum ama yokmuş. Okumada gittim, karta para atmaya çalışıyorum. beş lira aldıydım yanıma da. Kartı kabul etmiyor. Etmiyor.
Sonra hesaptan para yükle dedim. Hesaptan para yükleme yerinde yanlış yapmışım. Bank orada bir üç nokta varmış. Oraya tıklayıp banka karttan yükle diyecekmişim. Ben onu bilmiyorum. Daha önce hiç karttan yüklemedim. O da öyle olmadı. Sinirlendim, ben de geri döndüm. Lava kahve falan içtim. <laughs> Yani anlayacağınız bugünkü gündür bok gibi geçiyor. Zaten bu ara bütün günlerim bok gibi geçiyor. Of of çocuklar. Mutsuzum. Ama iyi ki siz varsınız. Hemen Uzay bak nasıl böyle. Ama Uzaycığım. Uzaycığım. Çakılcığım. Ama siz iyi ki varsınız. Bak bak. Vereceğim bana bir öpücük. Nereye gidiyorsun? Bana bir öpücük ver. Buraya gel buraya. Efendim aşkım. Efendim aşkım. Çakıl. Çakıl. Aşkım. Aşkım. <laughs> Aşkım. Uzay ne yapıyorsun? Çocuğa niye saldırıyorsun? Gel bir ver bir öpücük. Ya nereye gidiyorsun? Bir öpücük ver dedim sana. Sen de ver. Hmm. Gel sen de. <laughs> Ya sizi yerim ya. Siz iyi ki varsınız siz siz. Asıl siz iyi ki varsınız. Duydun mu? Lan burnuma dalma burnuma. Geç bakayım burama. Gel bakayım Uzay. Aa bak. Bak bak dudağıma nasıl dalıyor ya? Niye dudağıma dalıyorsun? Zaten hep dudağıma baksanıza. Üstüne hep yere yaptılar. Yeni iyileşiyor. Ne dalıyorsunuz? Hı? Ne dalıyorsun? Öpücük ver buradan. Buradan ver. Kafanı aşağıya. Kafanı aşağıya. Hı? Yavaş yavaş düşeceksin. Bak kanadın acıdı bak. Ne var? Ne oldu? Aşkım. Gel. Çakıl. Aferin sana ya. Sen gel de mi biliyorsun? Bak seni yerim bak çocuk. Çakıl. Bir de anneciğim desem var o zaman seni böyle yerim seni.
With crimson secrets and forbidden.
<laughs> Ya öf. Neyse evi süpürdüm. Başka ben ne yapacaktım ki? Edit yapacaktım. Darmadağın hayat geçiyor, umudum yorgun. Arkadaşlar bu ara bu şarkıya taktım. Reels'lerde sürekli önüme o geliyor ve her bir şey olduğunda arka fonda direkt beynimin içinde darmadağın hayat geçiyor, umudum yorgun <laughs> çalıyor yani ama gerçekten öyle. Umudumuz yorgun, solgun, bittik. Hayatımız darma duman oldu, darma duman. Toygar Reis söylemiş vakti zamanında ama işte biz biz umutlu umutlu yaşamaya devam edelim diyorum ve ben İstanbul vlogunu nasıl toparlayacağımı düşünüyorum. Zaten siz vlogu, siz bu vlogu izlerken ben onu çoktan toparlamış olacağım ama neyse. Bir oturursam iki saatte hallederim. Oturmam lazım. Bir kahve demleyeyim. Burayı süpürdüm zaten. Ee, aynen bir kahve demleyeyim. Kahve içeyim. Zaten çamaşırı... Ya Çakıl sen merdivende ne yapıyorsun? Çakıl. <laughs> Görüyorsunuz mu? Çakıl. Çakıl. Hanisin? Çakıl. Gel buraya gel. Aşkım. Arkadaşlar. <laughs> Hoş geldin Çakıl. Arkadaşlar şimdi editi bitirdim. Yani editi bitirdim dediğim sadece videoları koydum. Şarkı ekle, bir de renderlaması var bunun. Ama onun öncesinde şu an bir şey yapacağım. Yoga yapacağım. Onu hallettikten sonra duş alıp artık uyku durumuma göre bir ayar çekeceğim. Duruma göre yarın yemek yeme saatinde labdayken şarkısını falan ekler hallederim onu. Şuna bakar mısınız yaptığı şeye? Ya Şebek sen ne yapıyorsun orada ha? Ne yapıyorsun? Kuduruk. <laughs> Tam deli ya. Yemin ederim tam deli ya. Çakıl. Çakıl. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ya bu halin ne? Ne yapıyorsun? Deli misin sen ya? Ha, kudurdun mu gece gece? Yavaş kap burnumu yavaş. Sen ne yapıyorsun Uzay? Hı? Ben yoga yapacağım. Sakinleşme zamanı. Duydun mu? Çığırmak yok. Kudurdular. Gece gece kudurdular gece gece. Gece gece kudurdun gene. Manyak. Neyse şimdi yoga yapayım. Ondan sonra ayarlayacağız artık duruma göre.
Open eye, feel the waves cut Through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the
Arkadaşlar şimdi duşumu muşumu aldım. Vallahi çok iyiyim aslında şu an. Yani iyiyim dediğim yatsam var ya çok uyurum. Vallahi iyi uyurum hem de. Ama birazcık daha dayanmayı tercih ediyorum. Bugünün zibilyoncu kahvesini içiyorum. Yani enerji içeceği kahve bana etki etmiyor ama sadece şu an içmek istiyorum. O yüzden içiyorum. Ee, normalde Ubuntu'yu silip tekrardan <laughs> kuracaktım. Ama birimi sil şeysi var sadece. Ee, birimi sil desem tekrardan diskte yer ayırmam gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Onları bilemedim. O yüzden kurulumu yarın okulda yapacağım. Normalde onu bugün halletmek istiyordum. Ama yarın flaşımı okula götüreyim. Ubuntu flaşını. Şey yapayım, onu okulda kurayım. Yani öğlene kadar onu kurarım zaten. Sürmez çok fazla. Bir saat. Bir saat, bir buçuk bir saat bile sürmez yani. Neyse. Şimdi şu yarın işte okulda hallederim diyordum. İstanbul vlogunun şeylerini, şarkısını falan da şu an onu halletmek istiyorum. Onu halledeyim. En azından yarın sadece Ubuntu kalsın ve sadece onu hallederim. Zaten bu sene ben bu Ubuntu'dan çekmediğim kalmadı yani. Yani bir gün önce açılan Gazebo bir gün sonra açılmıyor ve hani Ubuntu'ya da gün içinde hani mesela kapattık ya, lab'dan çıktık. Hani gün, akşam eve geldiğimde bile Ubuntu'ya girmedim. Yani bilmiyorum, kafasına esince çalışıyor, kafasına esmeyince çalışmıyor. Yani bilmiyorum. Telefonumda mı bilgisayarımda mı sıkıntı var. Zaten zaten parayı bulayım, seni değiştireceğim oğlum. <laughs> Seni değiştireceğim. Neyse. Şu an uyku sarhoşluğu geldi. Gerçekten geldi. Kahvemden bir yudum alayım. Saat iki. Bir saatte halledebildiğim kadarını halledeceğim. üçte yatacağım. dokuzda kalkacağım. O zaman başlayalım. <laughs> Danilo gibi. Başlayın. Başlayayım. Sadece render kısmı kaldı. Sadece render kısmı kaldı. Onu da yarın okulda hallederim. Ubuntu'yu da yarın hallederim. Ee, süper. Yani sadece bir Ubuntu kaldı. Aslında o da önemli bir şeydi ama onu yarın okulda bir saatte hallederim. Şimdi işte bir saçımı başımı kurutayım. Ondan sonra yatış.
Arkadaşlar benim kumarım biter. Hepinize iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. <laughs> Ya baksanıza koluma iz çıkmış. Günaydın. Günaydın. Saat dokuzu beş geçiyor. Kalkıp kahve yapıp kahvemi içip kahvemi içerken hazırlanıp çıkmam lazım. Let's go. Aşkım ben gidiyorum. Aşkım. Öpücük ver bakayım aşkım. Öpücük. Görüşürüz aşkım. Sen de gel bakayım Uzay. Sen de bir öpücük ver bakayım anneye. Gel. Gelsene kız. Gel kız. Akşam görüşürüz tamam mı? Yaramazlık yapmayın. Akşam görüşürüz tamam mı? Hadi bay bay. Arkadaşlar yine arka fonda darmadağın hayat. Gerçekten <laughs> darmadağın hayat ya. Ya flash unuttum ya. Kaç kere aklımdaydı. Kaç kere söyledim unutma kendime diye. Unutma unutma al. Al. Aldın mı? Hayır. Ne salak insansın Beste ya. Uf, bak gene sinirlendim ya. Hep bir gün ya bir gün bir gün böyle böyle. Mesela şimdi şarkımı dinliyorum öyle huzurlu huzurlu yolda yürüyorum. Otobüse yetişmeye çalışıyorum. Bir şey değilsin. Bak şimdi birazdan da şuradan otobüs transit geçer. Otobüse de binemem. Saçma sapan bir güne yeniden başlarız. Yok yok vallahi ben akışı sallıyorum arkadaşlar. Vallahi saldım ya. Hiçbir şey umurumda değil. Zaten umurumda değildi de. Yani bu umurumda değil hali. Yok yok sallamayacağım hiçbir şey ya ama. Bu ne ya, ona sinirlen belki ne sinirlen. Beste bütün gün sinir krizi. Yok yok. Hallederiz sonra. <laughs> Böyle diyeceğim artık, ne diyeceğim. Hallederiz sonra. Bok hallederiz de. Nasıl halledeceğiz? Sinirlenmek yok. Relax. Arkadaşlar önden yemekhaneye gitti. Şimdi ben de yemekhaneye gidiyorum. Bugünkü yükleyeceğim <laughs> videoyu render'a bıraktım. Ee, öyle.
Dün gece kaçta yattım? Ben dün gece üçte falan yattım ya yatağa, ben uyuyamadım. <laughs> Yarım saat falan. Yani bu enerji içeceğinin kafası da herhalde sonradan geldi. Ama bilmiyorum, böyle üç buçuk dört gibi falan uyudum da sabah dokuzda da zınk diye kalktım. Ve bir ara altı buçukta uyandım. Böyle yine e, çakıldı uzayı yukarı çıkardım. Ne tıkır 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 koşuyorlardı evin içinde. <laughs> Sonra baktım saat altı buçukta diyorum, Allah'ım inşallah daha çok vardır diye. <laughs> Diyorum, baktım iki buçuk saat var, dedim yeter. Bir yatmışım, gözümü kapatıp bir açtım saat dokuz olmuş. Hem uykumu aldım gibi de almadıydım gibi de ama şu an enerjiyim, gayet her şey güzel. İşte şerit tespitinde önceki şeylere göre, ben size onu söyledim mi? Önceki sonuçlara göre çok daha iyi çalışan e, bir tane repo buldum. Onu e, arkadaşlarla düzenledik iyice. Şu an gayet güzel. E, ama başka bir Euclidean, Euclidean Distance diye bir şey var. Onu uygulamamız gerekiyor. Çünkü duvarları da bulabiliyor. Ama halledeceğiz ya, ben inanıyorum. Haftaya e, pazartesi günü de, bugün perşembe. Pazartesi günü de artık Gebze'ye gideceğiz. Arabanın yanına. Orada çalışmalara başlayacağız. Ya sadece bir hafta süremiz var. Ondan sonra bir de üç gün daha gideceğiz. Çünkü bir ara Kenny yapamamışlardı. Oradaki yani haberleşmeyi sağlayamıyorduk araçla. Sonra onu yapamadıkları için her şey böyle bir hafta ileri sarktı. İleri sarkınca da normalde biz iki hafta çalışmaya gidecektik. Bir hafta gidecektik, iki hafta gitmeyecektik, bir hafta daha gidecektik. Tabii o böyle sarkınca artık herkesin çalışması için bir hafta verecekler. Bakalım o bir haftada çok şey yapacağız. Başaracağız, ben inanıyorum. Öyle onu oraya da zaten size böyle elimden geldiğince vloglamaya çalışacağım. Çünkü o koşturmada çok fazla bir şey çekebileceğimi düşünmüyorum ama böyle size bir etraf falan gösteririm yemek yemeye falan giderken yani. Onun dışında full time çalışmayacağız dostlar. Önce karta para atmam gerekiyor çünkü dün <laughs> dün beş lira atmadı, bugün on lira atmayı deniyorum. Bakalım. Bu sefer kabul eder. Tuna'dan on lira aldım. İki beş çıkar. Bak gıcır gıcır on lirayı kabul etmezsen seni döverim, duydun mu? Hadi bakayım.
Paranızın tutarı.
Aferin. Adam ol böyle.
Lütfen bekleyiniz.
Dün kabul etmedi. Sinirden hiçbir şey yemedim. Uyumaya bak, uyumaya. Seni yerim ben.